Ankara'dan, Yedi İklim Stüdyolarından hepinize selamlar, saygılar. Değerli meslektaşlarım, sekiz Ocak iki bin yirmi altı tarihinde değişen A G S kapsamında biliyorsunuz ki eklenen bölümlerden bir tanesi eğitim bilimleri. Eğitim bilimleri içerisinde kıymetli arkadaşlar, öğretim yöntem ve teknikleri, rehberlik, gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisi, sınıf yönetimi ve ölçme değerlendirme dersleri yer almakta. Bu derslerden bir tanesi olan ölçme değerlendirme dersini inşallah süreçte sizlerle birlikte Yedi İklim YouTube kanalı üzerinden yürütmeye çalışacağız. Değerli meslektaşlarım, inşallah bu süreçte yol arkadaşlığımızda ölçme değerlendirmeden gelecek üç soruyu umarım hepiniz fullersiniz ve ölçme değerlendirme kapsamında sözel ve istatistik olmak üzere iki tane temel bölümümüz var. Alt başlıklar elbette ki fazla ama her bölümde kritik noktaları, en önemli hususları sizlere aktararak sizlere bu süreçte yol arkadaşı olmaya çalışacağım. Çok fazla geciktirmeden haydi Bismillah diyerek ölçme değerlendirmenin temel kavramlar başlığına artık başlayalım istiyorum. Temel kavramlarda değerli meslektaşlarım, ilk kavramımız değişken kavramı. Değişkenin alt başlıklarında şimdiye kadar geçmiş kamu personeli seçme sınavı döneminde en fazla soru gelen ikili bağımsız ve bağımlı değişkendir. Tabi sınav kapsamında hem nicel değişken, hem nitel değişken, hem sürekli değişken, hem süreksiz değişken. Bunlar da elbet soruldu. Ama en fazla soru gelen başlık sebep-sonuç ilişkisi bakımından inceleyeceğimiz bağımsız ve bağımlı değişken konusundan gelmiş oldu. Kıymetli meslektaşlarım, değişkenin tanımıyla güzel başlayalım. Önce değişkenin ne olduğunu bir anlayalım. Ondan sonra yolumuza değişken türleriyle hemen seri şekilde sizleri yormadan devam edeceğiz. Değişken ölçmeden ölçmeye farklı değerler alabilen her türlü özelliktir. Bir kez daha yapalım. Ölçmeden ölçmeye farklı değerler alabilen özelliklere biz değişken adını vermekteyiz. Peki o halde yaş kişiden kişiye değişmektedir. Yaş aynı zamanda zamandan zamana değişmektedir. O halde yaş bir değişkendir. Boy, kilo, kütle, hacim, yoğunluk, basınç gibi tüm kavramlar zamandan zamana farklı değerler alabildiği için yine değişkendir. Değişkenin tam tersi kıymetli meslektaşlarım nedir? Sabit kavramıdır. Mesela Pi sayısı zamandan zamana asla farklı değer almaz diyoruz. O halde pi sayısı nedir? Kesinlikle ama kesinlikle sabit bir değerdir. Bu çerçevede ekranda da bulunsun istiyorum. Değişkenin tam tersi nedir değerli meslektaşlarım? Sabit kavramıdır. Peki sabite bir başka örnek daha verelim. Kur'an-ı Kerim'deki ayetler kıyamete kadar değişmez ve değiştirilemez inancı gereği. Kur'an-ı Kerim'deki ayetler nedir? Kesinlikle ama kesinlikle sabit bir değerdir. Herhangi bir değişken değildir. Son örnek olsun burada. Kıymetli meslektaşlarım, havanın sıcaklığı. Bakın bugün beş derece ise yarın yedi derece olabiliyor. O halde hava sıcaklığı ölçmeden ölçmeye farklı bir değer alabildiği için nedir? Bir değişkendir. Umarım değişken kavramı anlaşılmıştır. Peki hemen seri şekilde şu bölüm arkadaşlar, böyle mükemmel şekilde pratikleriyle sizlere sunalım. İlk bölümde yapısına göre değişkenler, nicel değişken ve nitel değişken diye iki başlığa ayrılıyor. Ama sizler şunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Sınavda yapısına göre, aldığı değere göre kısmını genelde Ö S Y M geçmişte kullanmamış. Peki neyi kullanmış? Hangisinde, aşağıdaki ifadelerin hangisinde nicel değişken söz konusudur? Hangisinde nitel değişken söz konusudur? Bu araştırmada bağımsız değişken nedir gibi sorular gelmiş. Yani başlıklardan da ziyade değişkenin kendisini anlamanız sizlere çok ciddi katkılar sağlayacaktır. Peki gelsin bakalım. Yapısına göre değişkenler gördüğünüz üzere ikiye ayrılmakta. Bunlar nicel değişken ve nitel değişkendir. Herhangi bir değişken sayısal şekilde ifade edilebiliyorsa, <coughs> pardon, yani değişken sayısal bir değer alabiliyorsa nicel değişken, değişken sayısal bir değer kabul etmiyorsa, sayıyla ifade edilemiyorsa bu değişkenin adı nitel değişkendir. Hemen örneklerimize geçelim. Yaş. Bakın ben diyorum ki kırk beş yaşındayım. E sen diyorsun ki yirmi yaşındayım. Bakın yaş sayısal bir değer aldığı için nedir? Nicel değişkendir. Medeni durum. Medeni durumun nedir dendiği zaman ben birim evliyim. Sen ikisin, işte efendim bekarsın. Sen üçsün, boşanmışsın diyemiyoruz. Biz ne diyoruz? Ben evliyim, ben bekarım, ben boşanmışım şeklinde bunu ifade ediyoruz. Yani medeni durum sayısal bir değer almadığı için nasıl bir değişkendir? Nitel bir değişkendir. Yine din kavramı. Senin dinin nedir? Benim dinim İslam'dır. Benim dinim Hristiyandır şeklinde ifade ediyoruz. Benim dinim bir, <clears throat> benim dinim iki, benim dinim üç şeklinde ifade Etmiyoruz. O halde mezhep, din, sevmek, hoşlanmak, aşık olmak, zeki olmak, medeni durum gibi kavramların hiçbir tanesi sayısal değeri kabullenmediği için, sayısal değer almadığı için hangi değişken kapsamındadır? Nitel değişken kapsamındadır. Havanın sıcaklığı, bakın çok basittir. Bugün hava sıcaklığı beş derece, bak diyebiliyoruz. O halde havanın sıcaklığı sayısal bir değer aldığı için kesinlikle ama kesinlikle hangi değişken kapsamındadır arkadaşlar? Nicel değişken kapsamındadır. Topluca bir sayalım mı? Boy, boy uzunluğu, ağırlık, kütle, yoğunluk, hacim, basınç, arabanın hızı gibi değerler sayısal bir değer aldığı için, sayıyla ifade edilebildiği için hangi değişken kapsamındadır? Yine nicel değişken kapsamındadır. Şimdi çok önemli olan, bu işin püf noktası olan kısımdan bahsedeceğim. Lütfen dikkat ediniz. Bak burası çok önemli. Şimdi ilgi duymak derse Ö S Y M, ilgi duymanın sayısal bir değeri asla söz konusu değildir. O halde ilgi duymak bir niteliktir. Olumlu bir tutuma sahip olmak niteliktir. Zeki olmak, uyanık olmak, kurnaz olmak bir niteliktir. Lakin Ö S Y M ilgi duymak değil, ilgi testi derse, olumlu bir tutuma sahip olmak değil, tutum testi derse, zeki olmak değil, zeka testi derse, kavramların arkasından test kavramı gelirse, test kavramı yer alırsa, test sayısal şekilde ifade edilebildiği için kesinlikle ama kesinlikle nasıl değişkendir? Nicel değişkendir. O halde son söz, ilgi duymak nitel. Oysa ilgi testi niceldir. Olumlu bir tutuma sahip olmak nedir? Niteldir. Ama tutum testi derse niceldir. Peki zeki olmak derse nitelik, zeka testi derse bunun da arkadaşlar nicel değişken olduğunu asla unutmayalım. Peki kıymetli meslektaşlarım, İnşallah sizler tarafından nicel ve nitel değişken mükemmel şekilde anlaşılmıştır. Neye geçtik şimdi? Aldıkları değerlere göre ya da aldığı değere göre değişkenler. Kaç ayrılıyor? Tabii ki ikiye ayrılıyor. Bunlar sürekli değişken ve süreksiz değişken şeklinde ifade ediliyor. Bakın unutmayınız, sürekli değişkenin gördüğünüz üzere kelime anlamı kesiksiz. İşte burada bazen arkadaşlarımız zorlanıyor. Ya hangi konuda? Ya hocam diyor, hani süreklinin kelime anlamı kesikli olsaydı, süreksiz de kesiksiz olsaydı hani lili sizsiz akılda daha çok kalırdı. Aman dikkat. İşte aklınıza gelen o şey doğru değil. Biz nasıl yapıyoruz? Bunun kesiksizin kesiklinin ne olduğunu birazdan muhteşem bir örnekle açıklayacağım. O konuda rahat olun. Ama önce kelime anlamından kaybetmeyin istiyorum. Sürekli kesiksiz değişken, yani li'siz olacak. Peki süreksiz olan kesikli değişkendir. Hadi bir kez daha yapalım. Aşkla. Sürekli olan Kesiksiz, süreksiz olan kesikli. Peki nedir sürekli süreksiz değişken? Hemen kıymetli arkadaşlar bu bölüme geçerek sizlere güzel örnekler yazmaya çalışayım. Değerli meslektaşlarım, şimdi sürekli değişken dediğimiz zaman, sürekli değiş-, değişken dediğimiz zaman iki tane güzel örnek üzerinden açıklayacağım sizlere. Bir tarafa yaş yazdım değerli meslektaşlarım, bir tarafa da görüyorsunuz kardeş sayısı yazdım. Şimdi böyle bir soru geldiği zaman yapmanız gereken tek şey var. O da ne biliyor musunuz? Yaş dedi ya Ö S Y M. Hemen siz altına bir yaş, iki yaş yazıyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyoruz. Peki kardeş sayısı dedi ya, siz ne yapıyorsunuz? Bir kardeş, iki kardeş yazıyorsunuz. Şimdi o halde artık sakince sürekli ve süreksiz değişkenin bir tanımını yapalım. Yapalım değil mi? Peki gelsin bakalım. Diyor ki bilim adamları, iki değişken arasına farklı farklı değerler alabiliyorsa bunun adı sürekli değişkendir. Eğer iki değişken iki değer arasına farklı farklı değerler alamıyorsa bu değişkenin adı süreksiz değişkendir. Şimdi ara değer nedir hocam? Bak netleştireceğiz. Sizlere mükemmel bir formül vereceğim tabii az sonra. Peki gelsin bakalım. Yaş bir değişken mi? Evet, bir değişkendir. Peki bir yaş, iki yaş. Peki ben bu ikisinin arasına sıfır beşi koyuyorum, oldu mu? sıfır beş bildiğimiz yarım. Peki bir kardeşle iki kardeşin arasına da ne koydum? sıfır beşi koydum. Şimdi sıfır beş koyduğum zaman bakın ne oldu? Bir yaş, iki yaş ortası ne oldu? Bir buçuk yaş oldu, gördünüz. Peki bir kardeş, iki kardeş ortası ne oldu? Bir buçuk kardeş oldu arkadaşlar. Şimdi diyor ki bilim adamları, eğer iki değişken arasına farklı değerler alabiliyorsa sadece buçuk mu? Hayır. O zaman tek tek sayalım mı? Çocuk bir yaş bir aylık, bir yaş iki aylık, bir yaş üç aylık, bir yaş dört aylık, bir yaş beş aylık, bir yaş altı aylık, yani bir buçuk yaşında olabiliyor. Yani yaştan sonra bir ay iki ayda diyebiliyoruz. Aslında birçok değer var. O zaman şöyle yapalım mı? İki değişken arasına farklı değerler alabiliyorsa ve buçuğu kabul ediyorsa bu değişkenin adı değerli meslektaşlarım hangi değişkendir? Sürekli değişkendir. Tamam. Peki bir kardeş iki kardeş. Peki bir buçuk kardeş diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Anlamlı oluyor mu? Olmuyor. Olmuyorsa, farklı değerler almıyorsa bu değişkenin ismi kıymetli arkadaşlar neydi? Süreksiz değişkendi. Peki hemen şunu bir kodlayalım mı beraber? Sürekli değişkenin hatırlarsanız kelime anlamı arkadaşlar kesiksiz demiştim. Kesiksiz. Bununla ilgili sizlere şimdi çok güzel bir özellik vereceğim. Peki süreksiz değişkenin kelime anlamı neydi arkadaşlar? Kesikli değişkendi. Kesikli değişkendi. Tabii e, Yedi İklim YouTube kanalında benim ilk dersim, <laughs> ilk dersim olduğu için kıymetli arkadaşlar, tahtayı belki böyle düzenli dengeli kullanmıyorum ama bundan sonraki saatlerimizde hem tahtaya hem ortama alıştığım için çok daha keyifli, çok daha güzel dersler yapacağız. Bunu da hatırlatıyorum. Şimdi sürekli değişkenin kelime anlamı kesiksiz, süreksiz değişkenin kelime anlamı kesikliydi. Şimdi ben sizi şu kesikten bir kurtarayım. Değerli meslektaşlarım, bir yaş, iki yaş. Şimdi bir yaşla iki yaşın arasında bir yaş bir aylık, bir yaş iki aylık, bir yaş üç aylık oluyor ya. Demek ki aradaki tüm değerleri alıyor. Yani bir yaşla iki yaşın arasında herhangi bir boşluk yok. Yani kesiksizi siz, onu şuraya yazayım ki rahat görün. Kesiksiz kelimesini boşluksuz diye kodlarsanız çok rahat şekilde aklınıza gelir. Yani sürekli olan kesiksiz, yani boşluksuz. Ne anlıyorsunuz? Arada boşluk yok. Olay bu. Peki bir de şuna bakalım. Bir kardeş, iki kardeş. Peki arada bir buçuk kardeş oluyor mu? Bir kardeş nokta bir, bir kardeş nokta iki olmuyor. O halde bakın bir kardeşle iki kardeşin tam arasında kocaman bir boşluk var. Ya başka değer almıyor. O yüzden süreksiz değişkenin kelime anlamı kesikli ya. Siz bu kesikliği arada boşluk olduğu için boşluklu şeklinde kodlarsanız daha rahat çözersiniz düşüncesindeyim. Kıymetli arkadaşlar, İnşallah bu örnek anlaşılmıştır. Hemen örneğin üzerinden bir geçelim. Yaş ara değer aldığı için kıymetli arkadaşlar sürekli, yani kesiksiz, yani boşluksuz. Ama değerli arkadaşlar kardeş sayısı ara değer almadığı için, ara değeri kabullenmediği için ne demiştik? Süreksiz, yani kelime anlamı kesikli, yani boşluklu. Arada kocaman bir boşluk var diyoruz. Şimdi kıymetli meslektaşlarım ne yapalım? Örneklerimizi hemen değiştirelim. Bakın bir tane örneği güzel yazdım. Siz sadece şimdi şuna konsantre olur musunuz? Havanın sıcaklığı. Bugün hava sıcaklığı on derece diyebiliyoruz. Bugün hava sıcaklığı on bir derece diyebiliyoruz. Peki hiç görmediniz mi yahu? Hava sıcaklığı on bir nokta beş dereceyi termometre göstermiyor mu? Gösteriyor. O halde havanın sıcaklığı kesinlikle ama kesinlikle ara değer alıyor. Ara değer aldığı için kesinlikle ama kesinlikle hangi değişkendir? Sürekli, yani kesiksiz, yani boşluksuz değişkendir. Peki kıymetli meslektaşlarım, hemen bir örnek daha gelsin. Kişinin sahip olduğu kitap sayısı. Beraber yapalım mı? Bir kitap diyebiliyoruz. İki kitap diyebiliyoruz. Peki benim bir buçuk kitabım var diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Diyemiyorsan bakın ara değer almadığına göre bu hangi değişkendir? Süreksiz değişkendir. Cinsiyet, kız diyorsun, erkek diyorsun, bunun sıfır beşi. Buçuğu olmaz. Olmayacağı için kesinlikle ama kesinlikle cinsiyet nasıl bir değişkendir? Süreksiz bir değişkendir diyoruz. Kütle, yoğunluk, arabanın hızı mesela. Arabanın hızı yüz on kilometre oluyor.
Arabanın hızı yüz on beş kilometre oluyor. Arabanın hızı yüz on bir nokta beşi de gösteriyor. O yüzden arabanın hızı ara değeri aldığı için hangi değişken kapsamındadır? Sürekli değişken kapsamındadır. O halde artık son söz olsun bu örnekte bu konuyu da inşallah kapatalım. Kıymetli meslektaşlarım, sevgili kardeşlerim, herhalde şu anlaşıldı. İki farklı değişken, iki değişken arasına farklı farklı değerleri kabullenebiliyorsa sürekli, iki değişken arasına farklı farklı değerleri kabullenmiyorsa, almıyorsa süreksiz değişkendir dedik. Ama bu işin pratiği olsun istiyorum ben. Yani çok böyle ara değer değil aslında Ö S Y M. Neyi soruyor? Hocam şu sizi kurtarır ya. Araya buçuk koyun, oldu mu? Yani sıfır beşe ekleyin. Eğer iki değişkenin arasına sıfır beşe eklediğiniz zaman sıfır beşi alıyorsa, kabulleniyorsa sürekli değişken, kabullenmiyorsa süreksiz değişken şeklinde kodlamanız bu işteki soruyu çözmeniz için yeterlidir diyorum. Peki kıymetli meslektaşlarım, geldik sebep sonuç ilişkisi bakımından değişkenler. Peki arkadaşlar kaç tane değişkenimiz var? İki tane. Neydi bunlar? Bağımsız değişken ve bağımlı değişkendi. Şimdi kıymetli meslektaşlarım, bağımsız olan değişken sebep olan değişkendir. Bakın çok fazla örnek vereceğiz. Tamam. Peki bağımlı olan değişken arkadaşlar sonuç konumunda olan değişkendi. Hadi kodlayalım mı? Sebep olan neydi arkadaşlar? Bağımsız. Sonuç olan neydi arkadaşlar? Bağımlı değişkendi. Bakın sebep sonuç ilişkisi bildiğimiz. Peki hemen burada şu ifadeyi devreye sokalım mı kıymetli arkadaşlar? Bilim sebep sonuç ilişkisine dayanmıyor mu? Evet. Mesela ısınan metaller genleşir. Metallerin ısınması sebep, yani neden? Metallerin genleşmesi nedir? Sonuçtur diyoruz. O halde kıymetli arkadaşlar, bilim neden sonuç ilişkisine dayandığı için Ö S Y M sizlere bilimsel çalışma, bilimsel yöntem, deneysel yöntem gibi ifadeler kullanırsam aklınıza kesinlikle ama kesinlikle ne gelmeli? Bağımsız ve bağımlı değişken gelmeli. O halde şunu kodlayalım mı? Bağımsız ve bağımlı değişken literatürde bilimsel yöntem, deneysel çalışma olarak da adlandırılmaktadır. Unutmuyoruz. O halde kavramsal aşamaya beraber devam edelim mi? Evet. Bağımsız değişken anahtar kelimesi sebep. O halde sebep olan değişken ne yapıyordur? Etkiliyordur. Yani etkileyen değişkenin adı artık biliyoruz. Neydi? Bağımsız değişken. O halde sonuç olan bağımlı değişken ne yapar değerli meslektaşlarım? Etkilenir. Yani etkilenen değişkendir. Şimdi bunu en güzel örnekten anlarsınız. Ama Ö S Y M sizlere çok uzun böyle paragraf verse bile hemen baş kısımda bunu yakalamanız lazım. Hadi bakalım gelsin bir örnek. Spor yapmanın sağlıklı yaşam üzerindeki etkisinin cevap geçti ha? Birazdan söyleyeceğim ama uyanık olun.
Değil mi? Sebep sonuç diyoruz. Spor yapmanın sağlıklı yaşam üzerindeki etkisinin incelendiği bilimsel bir araştırmada birbirine denk olarak iki grup oluşturulmuş. Birinci grup sürekli spor yaparken ikinci gruba asla karışılmamıştır. Araştırma sonucunda spor yapan grubun sağlığının ciddi şekilde iyileştiği gözlemlenmiştir. Peki bu araştırmada etkileyen, sebep olan değişken spor yapmak değil mi? Evet. O halde spor yapmak madem ki sağlıklı yaşamayı etkiliyorsa spor yapmak nasıl bir değişkendir? Kesinlikle ama kesinlikle bağımsız bir değişkendir. Peki sağlıklı yaşam neyden etkileniyor? Spor yapmaktan etkileniyor. Sağlıklı yaşam ne yapıyordu? Duymadım. Etkileniyor ha? Etkilendiği için o değişkenin adı bağımlı değişkendir. O halde motivasyonun öğrenci başarısı üzerindeki etkisinin incelendiği bilimsel bir çalışmada birbirine denk olarak iki grup oluşturulmuş. Birinci grup sürekli motive edilirken ikinci gruba asla karışılmamıştır. Araştırma sonucunda motive edilen grubun başarısı ciddi şekilde artarken motive edilmeyen grubun başarısında herhangi bir değişiklik olmamıştır. Bu verilere göre öğrencinin başarısını etkileyen temel neden, temel sebep motivasyon değil mi? O halde motivasyon etkilediği için, sebep olduğu için bağımsız değişken, unutmuyoruz ha. Öğrenci başarısı sonuç olduğu için, etkilendiği için hangi değişkendir? Bağımlı değişkendir. Hadi bir örnek daha gelsin ama bu örnekte sizlere bu konuyla bağlantılı iki tane güzel kavram öğreteceğiz. Tamam. Peki ağrı kesici ilacın baş ağrısı üzerindeki etkisinin incelendiği bilimsel bir araştırmada birbirine denk olarak iki grup oluşturulmuş. Başı ağrıyan birinci gruba ağrı kesici ilaç Arveles. Ben çok içiyorum. Ağrı kesici ilaç verilirken başı ağrıyan ikinci gruba ağrı kesici ilaç verilmemiştir. Araştırma sonucunda ilaç içen grubun baş ağrısı ciddi şekilde azalırken ilaç içmeyen grubun baş ağrısında herhangi bir değişiklik olmamıştır. Bu verilere göre Allah aşkına ağrı kesici ilaç baş ağrısı. Peki burada baş ağrısını azaltan temel sebep ne? İçilen ilaç değil mi? O halde bu araştırmada sebep olan, etkileyen şey içilen ilaçtır. İçilen ilaç bağımsız değişkendir. Unutmuyoruz ha. İçilen ilaç sebep olduğu için bağımsız değişkendir. Baş ağrısının azalması ise kesinlikle ama kesinlikle sonuç pozisyonunda olduğu için bağımlı değişkendir. Şimdi o notu veriyorum.
Hani dedik ya biraz önce, hani bir gruba ilacı içirdik, bir başka gruba ilacı içirmedik. Aman dikkat! Bu hiç çıkmadı. Hep bağımsız ve bağımlıyı sordular. Şöyle yapalım mı? Hani ilacı içen grup vardı ya, unutmuyoruz tamam. İlacı içirdiğimiz grup deney grubu, hiç karışmadığımız, müdahale etmediğimiz grubun adı da kontrol grubudur diyoruz. Tamam mıyız? Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Ama deney grubu ve kontrol grubunun anlaşılabilmesi için şu örneği de mutlaka verelim. Gelsin bakalım. Sigara içmenin sağlıklı yaşam üzerindeki etkisinin incelendiği bilimsel bir çalışmada, bilimsel bir araştırmada birbirine denk olarak iki grup oluşturulmuş. Birinci grup sabahtan akşama kadar sigara içip kafayı bulurken ikinci gruba asla karışılmamıştır. Araştırma sonucunda sigara içen grubun sağlığı ciddi şekilde kötüleşmiştir. Bu verilere göre sigara içmek etkilemiyor mu? Etkiliyor değil mi? Sebep değil mi? E, sebep. O halde bu araştırmada sigaranın içilmesi bağımsız değişken, sağlığın kötüleşmesi bağımlı değişkendir. Artık bildiğimiz kavramı söyleyelim mi? Tam da zamanı. Sigarayı içirdiğimiz grup deney grubu, karışmadığımız grup kontrol grubudur değerli meslektaşlarım. Böylece sebep sonuç ilişkisi bakımından değişkenlerimiz olan bağımsız ve bağımlı değişkeni de bitirmiş olduk. Sizlere bu konuyla ilgili kendi el yazımla şöyle güzel yazayım. Müthiş bir pratiği şuradan okla gösteriyorum. Unutmuyoruz tamam. Eğer Ö S Y M bizlere bağımsız ve bağımlı değişkeni sorarsa siz de hemen şu soruyu soruyorsunuz. Neyin neye etkisi? Tamam. Neyin neye etkisi? Hemen pratik yapalım mı? Sigara içmenin sağlıklı yaşama etkisi. O halde sigara içmek dediğimiz sebep bağımsız değişken, sağlıklı yaşamak dediğimiz sonuç yani bağımlı değişkendir. Neyin dediğimiz kısım artık biliyorsunuz arkadaşlar sebep olduğu için bağımsız değişken. Neye dediğimiz kısım sonuç olduğu için bağımlı değişkendir diyerek son pratiğimizde bu konuda vermeye çalıştım. Peki kıymetli meslektaşlarım, şimdiye kadar sınavda çıkmayan ama ne yapalım üzerinde durmamız gereken belki gelir diye anlatacağımız bir konu, o da kontrol değişkeni ve karıştırıcı yani ara değişkendir diyoruz. Kıymetli arkadaşlar, mesela ben, bak çok güzel dinleyin, bu kısım çok önemli. Şimdi sınavda çıkmamış ama denemelerde şurada burada geldiğiniz zaman da hepsini yapıp yapmadığınız zaman niye canınız sıkılsın değil mi? İnşallah hepsini bir topluca hakim olalım. Şimdi araştırma sürecini olumsuz etkileyen bir değişkene biz müdahale edebiliyorsak, onu ortamdan çıkarabiliyorsak o değişkenin hani adı üzerinde müdahale edebildiğimiz için o değişkenin adı kontrol değişkenidir.
Ama araştırma sürecini olumsuz yönde etkileyen bir değişkene biz müdahale edemiyorsak, bak müdahale edemiyorsak diyorum, kesinlikle ama kesinlikle bu hangi değişkendir? Karıştırıcı yani ara değişkendir. Mesela kıymetli arkadaşlar, diyelim ki sınıfın bulunduğu ortamda teneffüste bir tane öğrenci dışarı çıkmaya erindi, kaçamak yaptı abi. Değil mi? Sınıfta tuttu sigara içti. Anam millet derse girdi ki her taraf böyle duman altı. Hemen ne yaparız arkadaşlar? Pencereyi açtık. Peki pencereyi açtık, o duman ortamdan çıktı. Peki bir şey soracağım ya, sigara dumanı bizim ders sürecimizi etkileyen olumsuz bir şey değil mi? Evet. Peki biz sigara dumanını pencereyi açarak ne yapabildik? Ortamdan çıkarabildik. O halde ortamdan çıkarabildiğim için, müdahale edebildiğim için sigara dumanının ortamdan çıkarılması e nasıl bir değişkendir? Kontrol değişkenidir. Tamam. Peki kıymetli arkadaşlar, bir de şu örnek gelsin bakalım. Biz, bakın bizler öğretmeniz. Sizler öğretmensiniz. İnşallah önünüzde çok ufak bir adım var. O adımı geçip inşallah bu şanlı şerefli mesleği icra etmeye umarım bir an evvel başlarsınız. Peki derse girdik abi. Ya iyi bir öğretmen olabilirsiniz. Mü- mükemmel bir matematik öğretmen olabilirsiniz. Ama öğrencinin derse karşı olan ön yargısı, olumsuz tutumu bazen o kadar fazla oluyor ki bu gerçekten ders sürecini çok ciddi şekilde etkiliyor. Değil mi? O zaman kıymetli arkadaşlar, bir öğretmen ne kadar iyi ders anlatırsa anlatsın bu yaşanmış bazen öğrencinin derse yönelik olumsuz tutumunu, ön yargısını ortamdan çıkaramıyor. Yani bu bizle ilgili değil. İşte öğretim sürecini olumsuz yönde etkileyen ama ortamdan asla çıkaramadığımız olumsuz duygular, olumsuz düşünceler, olumsuz tutumlar ve ön yargılar ortamdan çıkarılamadığı için bu değişkenin adı karıştırıcı değişkendir diyorum. Son söz bu bölümde değerli meslektaşlarım, araştırma sürecini olumsuz yönde etkileyen bir değişkene müdahale edebiliyorsak, ortamdan çıkarabiliyorsak bu değişkenin adı kontrol değişkeni. Araştırma sürecini olumsuz yönde etkileyen bir değişkene asla müdahale edemiyorsak o sürekli ortalığı karıştırdığı için bunun da adı karıştırıcı değişkendir. Hadi bakalım son bu bölümdeki otuz saniyemiz olsun, şu kısmı toparlayalım. Olur mu? Kardeşlerim, ölçmeden ölçmeye farklı değerler alabilen özelliklere biz ne yapıyorduk? Değişken. Değişkenin tam tersi sabittir. Peki nitel değişken, nicel değişken sayısal şekilde ifade edilemeyenler nitel, sayısal şekilde ifade edilebilenler nicel değişkendi. Peki iki değişken arasına farklı farklı değerler alabiliyorsa bunun adı sürekli değişken. Kesiksiz, boşluksuz. Arada boşluk yok, hatırlayın lütfen.
Peki iki değişken arasına farklı değerler alamıyorsam süreksiz, yani kesikli, yani boşluklu değişken demiştik. Araştırma sürecinde sebep olan etkileyen değişkenin adı bağımsız, sonuç olan etkilenen değişkenin adı bağımlı değişkendi. Peki formülü unutmuyoruz ha? Formül neydi? Neyin neye etkisi? Neyin dediğimiz sebeptir, bağımsızdır. Neye dediğimiz sonuçtur. O da bağımlı değişkendir. Araştırma sürecini olumsuz yönde etkileyen bir değişken ortamdan çıkarılabiliyorsa, o olumsuz değişkene müdahale edilebiliyorsa kontrol değişkeni, araştırma sürecini olumsuz yönde etkileyen bir değişkene asla müdahale edemiyorsak, ortamdan çıkaramıyorsak o değişkenin adı da neydi? Karıştırıcı değişkendi. Böylece kıymetli meslektaşlarım, sevgili kardeşlerim, ilk bölümde ne yapmış olduk? Ölçme değerlendirmenin temel kavramları başlığı altında değişken kavramını bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde yine temel kavramlar ama neler? Ölçme, ölçüm, ölçme kuralı, ölçüt ve değerlendirme kavramlarıyla inşallah karşınızda olacağım. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere.